Karşımızda Müslümanların ve insanlığın en büyük düşmanı var. Bunlar dünya Siyonizmidir. Bunun merkezi Amerika'dır. İsrail ise bunun bir karakoludur. Başka emperyalist ülkeleri de arkalarına aldılar. İngiltere, sen ne arıyorsun? Akdeniz'de değil mi? Kim adına orada savaşıyorsun? Fransa, kim adına savaşıyorsun? İtalya, kim adına savaşıyorsun? Hepiniz bir oldunuz, bütün bombaları getirdiniz, Gazze'li çocuğu, kadını katlediyorsunuz. Sizde vicdan yok. Bu savaşı nasıl kazanacağız? Sabrederek, bugünden yarına hemen bir kazanç beklemeden, hiç merak etmeyin, bu topraklar adım adım özgürlüğe doğru gidecek. O nedenle yavaş yavaş zaferler elde edeceğiz. Nerede İsrail'in bir gücü varsa orada İsrail'in gücünü kıracağız.
الإخوة والأخوات، طوفان الأقصى 9 أشهر، اليوم 270 يوما.
Bu müstekbirlere karşı yek vücut vermiş olduğumuz mücadelede Aksa tufanı yüzümüzün akı oldu.
أهل غزة خاصة وأهل فلسطين عامة
Özelde Gazze'liler ve genelde Filistinliler olarak
يعيشون الجهاد في سبيل الله.
Allah yolunda cihadı yaşıyorlar.
والجهاد فيه آلام وفيه صعاب وفيه مشاق وفيه جراح وفيه أشلاء، فيه قتل، لا سيما عندما يكون العدو جبانا كالكيان الصهيوني يقتل الأطفال والنساء.
Tabii ki Cihatta acılar olur, yaralar olur, zorluklar olur, sıkıntılar olur, ölümler olur, esaret olur. Özellikle de eğer düşman korkaksa, Siyonistler gibi korkak düşmanlarınız varsa bunların olması kaçınılmazdır.
ولكن ليس ثمرة الجهاد هي الآلام وحسب، وإنما ثمرته العزة والكرامة. فإن أكرم من على الأرض اليوم هم أهل غزة الذين يجودون بالغالي والنفيس دفاعا عن مسرى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن كرامة هذه الأمة.
Fakat tabi bildiğiniz üzere bu cihadın semeresi, bu cihadın sonucu sadece bu acılar değildir. Bu acının, bu cihadın semeresi Allah yolunda izzet ve onurdur. Şu anda Gazze'lilerin, Filistinlilerin yaşamış olduğu izzet ve onurdur. Hepimizin ortağı olduğu, şu anda hepinizin bildiği gibi yeryüzünün en şerefli, en onurlu insanları Gazze'de bu mücadeleyi veren insanlardır.
وكما قال فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان، قال: إننا نعتقد أن حماس والجهاد والمجاهدين على أرض فلسطين، على أرض غزة، هم خط الدفاع الأول عن الأناضول وعن القاهرة وعن عمان وعن المدينة المنورة.
Tabi bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi şu anda Gazze'deki mücadele Anadolu'daki mücadelenin ana hattıdır. Bu İstanbul'a, Kahire'ye, Amman'a ve diğer İslam ülkelerinin müdafaa hattıdır Gazze'deki mücadele.
ولذلك أيها الإخوة والأخوات، نصرة أهل غزة ليس خيار تختار أن تنصرهم أو لا تنصرهم. نصرة أهل غزة واجب، فريضة على كل مسلم، بل على كل شريف ومنصف في هذه الأرض.
Bundan dolayı Gazze'lilere yardım etmek sadece bir seçenek değildir. Bir tercih meselesi değildir. Bu her Müslümanın boynunun borcudur, görevidir. Hatta her şeref sahibi, insaflı insanın, insaf sahibi insanın görev ve sorumluluğudur.
حالنا كحال أهلنا جميعا في غزة، فلقد قدمت عائلتي 37 شهيدا من المجاهدين والأبطال، ومن الأطفال حوالي 23 طفلا، وكذلك فقدنا كل شيء من معاني الحياة لنا.
Bizim durumumuzu soracak olursanız durumumuz bütün Gazze'lilerin durumu gibi, bütün Filistinliler gibi bizim ailelerimiz parçalandı, yuvalarımız dağıtıldı. Benim ailemden 37 şehit var. Bunların büyük bir kısmı çocuklardan oluşmaktadır. Biz bu şartlar altında mücadeleye devam ediyoruz.
Hayber'deki Alilerine iman dolu geliyoruz, geliyoruz, Kudüs sana geliyoruz.